Let the darkness take control.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün size efsane ötesi bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu başlıyoruz. Misli mağaza ne zaman gelecek, içinde Elite Pass falan olacak mı? Onları bahsedeceğim bu videoda arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ekranda çıktığım Instagram adresini ve takip edebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz hemen çok uzamadan videomuzu geçelim. İlk önce arkadaşlar Misli mağazanın resmini sizlere göstereyim arkadaşlar. Ekranda zaten görüyorsunuz resmini. Misli mağaza erkek kıyafeti, kız kıyafeti öyle olacak arkadaşlar. Güzel bence, erkek kıyafeti beğendim biraz yani. Kız kıyafeti kötü olmamış arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar e, Misli mağazanın arkadaşlar içinde Elite Pass falan olacak mı onu söyleyeyim arkadaşlar ilk önce. Arkadaşlar e, Misli mağazanın içinde Elite Pass evet olacak arkadaşlar. Yani Elite Pass falan açmadıysanız arkadaşlar Elite Pass açabilirsiniz Misli mağaza geldiğinde. Yani bence elmaslarınızı biriktirin arkadaşlar. Elmasları olmayan arkadaşlar kanalımıza çekilişler devam ediyor, katılabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar Misli mağaza ne zaman gelecek, yani ayın kaçı gelecek arkadaşlar bunu söyleyeyim. Arkadaşlar Misli mağaza her zaman işte haftanın, her zaman değil arkadaşlar, yüzde doksan falan arkadaşlar. Yani Elite Pass açmayın yani geldiğinde haftanın dördüncü, dördüncü haftada arkadaşlar, Elite Pass'ın dördüncü haftasında Misli mağaza geliyor yani arkadaşlar. Yani beş gün sonra gelecek arkadaşlar. Ee, tahmini arkadaşlar yirmi iki Ağustos'ta gelecek Misli mağaza. Ee, Misli, Misli mağaza arkadaşlar Elite Pass dediğim gibi olacak, içinde Elite Pass olacak arkadaşlar. O yüzden Elite Pass açmadıysanız açabilirsiniz. Seviyorsunuz, cansınız bu arada. Arkadaşlar bu arada beş bin aboneye ulaştık yani artık bir yorumlarda hayırlı olsunuzu alırım. Artık büyüyoruz yani, büyük bir aile olduk. Seviliyorsunuz, cansınız arkadaşlar. Ee, dediğim gibi arkadaşlar Misli mağaza yirmi iki Ağustos'ta gelecek arkadaşlar. İçinde de Elite Pass falan olacak arkadaşlar. Zaten resmini görüyorsunuzdur. Arkadaşlar e, videomuz buraya kadar. Videomu like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz, cansınız. Kendinize iyi bakın. Bir başka videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.